yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beş Salı. Resul Kurt, Star Gazetesi. Deprem bölgesinde umut var. altı Şubat iki bin yirmi üç asrın felaketinde ülke olarak hepimizin yüreği yandı, şehirlerimiz enkaz altında kaldı, çok sayıda canımızı toprağa verdik. Yıllar geçse de yakınlarımızın acısı yüreğimizi yakmaya devam edecek. Gördüğümüz her yetim, her öksüz çocuk, her bina, her bayram, her mezarlık ziyareti bize altı Şubat asrın felaketini hatırlatmaya devam edecek. Acılarımızı yaşarken bir yandan da milletimizin metaneti, devletimizin gücü, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliği ve iradesiyle küllerinden yeniden doğan şehirlerimizin destanı yazılıyor. Adıyaman'da bu destanın öncü şehirlerinden biri haline geldi. Geçtiğimiz yirmi dört Mayıs Cumartesi günü Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum, Adıyaman Valimiz Sayın Doktor Osman Varol, Adıyaman milletvekillerimiz ve bürokratlarımızdan oluşan bir heyetle birlikte Adıyaman kalıcı konut ve şehrin yeniden inşa sürecini yerinde inceledik, projeleri gezdik, vatandaşlarımızla görüştük. Gördüğümüz manzara milletimizin ne kadar büyük ve kararlı olduğunu bir kez daha ortaya koydu. Sayın Cumhurbaşkanımızın bizim davamız eser ve hizmet davasıdır. Biz milletimize verdiğimiz sözü, namus biliriz sözü, depremden bu yana bizim yol haritamız, sarsılmaz inancımız oldu. Adıyaman için verdiğimiz her sözü yerine getirecek, her yuva yeniden kurulana kadar durmadan çalışacağız. Çünkü biz sadece şehirleri değil, umutları da ayağa kaldırıyoruz. Adıyaman'da sadece deprem sonrası inşa değil, adeta yepyeni bir şehircilik anlayışı doğuyor. Toplamda on binlerce bağımsız birim, konutlardan ticarethanelere, ofislerden sosyal donatılara, okullardan yollara, köprülere kadar tüm yaşam ihtiyaçlarını kapsayacak şekilde planlandı. Emlak Konut, TOKİ, GEDAŞ gibi kurumların koordinasyonuyla yürütülen bu büyük dönüşüm, geleceğe umutla bakmamızı sağlıyor. Deprem sonrası sadece Adıyaman il ilçelerinde, şehir merkezlerinde ve kırsalda yapılan ve yapılacak kalıcı konut ve iş yeri sayısı il ve ilçe merkezlerinde altmış beş binin üzerindedir. Kadim şehrimiz Adıyaman'da kentsel ve kırsalda olmak üzere yapılan ve yapımı devam eden toplamda kırk üç binin üzerinde konut ve ticaret alanı inşa edilip hemşehrilerimizin daha güvenli ve sıcak yuvalarına kavuşmasına, ticaretine katkı sağlamasına destek olunmaktadır. Devletimizin güçlü desteğiyle yapılan çalışmalar doğrultusunda hibe ve teşviklerle yerinde dönüşüm için on yedi binin üzerinde bağımsız bölümün yapımı için hemşehrilerimiz başvuruda bulunmuş ve bir kısmı tamamlanarak yaşam başlamış, bir kısmında ise inşaatlar hızla devam etmektedir. Biz bu şehirleri sadece yeniden inşa etmiyoruz. Aynı zamanda kardeşliğimizi, umudumuzu ve geleceğimizi de yeniden inşa ediyoruz. Her bir vatandaşımız yuvasına kavuşana dek durmayacağız, yorulmayacağız. Çünkü biz bu millete sevdalıyız. Bu anlayış doğrultusunda çalışmalarımızı sürdürüyor ve kararlılıkla ilerliyoruz. Adıyaman merkez başta olmak üzere Gölbaşı'ndan Kahta'ya, Besni'den Sinci'ye, Samsat'tan Gerger'e, Çelikhan'dan Tut'a tüm ilçelerde, Eskisaray'dan Altınşehir'e, Yenipınar'dan İmamağa'ya, Yeşilyurt'tan Barbaros'a kadar tüm mahallelerde yoğun çalışmalar yapılıyor. Yeni yerleşim alanlarıyla şehrimizi daha sağlam, daha modern, daha yaşanabilir hale getiriyoruz. Özellikle İndere ve Örenli mahallelerinde başlatılan dev projelerle Adıyaman'ın geleceği inşa ediliyor. on altı bin dört yüz altmış yedi konutluk Türkiye'nin en büyük şantiyesi olan İndere projesi ve üç bin otuz dört konutluk Örenli proje alanı sadece sayılarla değil, barındırdığı vizyonla da örnek teşkil ediyor. Burada Baykar tarafından bağışlanan üç yüz kırk dokuz konut, hayırsever milletimizin dayanışmasının ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Yine Besnili hayırsever Erdemoğlu ailesi tarafından da Adıyaman'da çok sayıda konut ve tesis şehrimize kazandırılıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde vatandaşımızı bir an bile yalnız bırakmayan hükümetimiz Adıyaman'da yaraları hızla sarıyor. Her detay düşünülmüş, her proje milletimizin güvenli ve huzurlu geleceği için tasarlanmış. Bu toprakların bir evladı olarak ifade etmek isterim ki Adıyaman yalnızca yeniden inşa edilmiyor, aynı zamanda yeniden doğuyor. Daha güçlü, daha dirençli, daha umutlu bir şehir için gece gündüz çalışan herkese teşekkür ediyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum'a, TOKİ, Emlak Konut, GEDAŞ ve bakanlık bürokratlarımıza, hayırseverlerimize, sahada görev yapan tüm emekçi kardeşlerime bu büyük çabaları için Adıyaman halkı adına teşekkürlerimi sunuyorum.